İyi günler ceviz dostlar. Bugün yeni bir e, yüksek dal makas videosuyla karşınızdayız. Makasımız Gardena Süper Cut yüz altmış. Arkadaşlar cevizcilerin falan en çok kullandığı yüksek dal makas markası Gardena. Çok sağlam, gizli mekanizma. Gizli mekanizmaya bağlı olarak sağlamlık, fazla takılma olmuyor. Fakat bundaki problem arkadaşlar halat kopma olayı oluyor. Bugün halat kopma videosu çekeceğiz arkadaşlar. Halat değiştirme videosu çekeceğiz arkadaşlar. Gardena Starcut yüz altmış B L. Şu andaki internet satış fiyatları bin beş yüz ile iki bin T L arasında gidiyor makasımızın. Bu makasımızın halatını, eski halatını alacağız. Yeni halat takacağız. Arkadaşlar mekanizmamızı dışarıdan göstereyim. Buradan bir halatımız bir ucu burada. Buradan geliyor. Burada bir makaramız var. Makaramızdan dolanıyor. Buradan geçiyor. Tutamacımıza bağlanıyor. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle başlamadan önce ilk önce buradan arkadaşlar bakın şu şekilde şurada halatımız var. Halatımızın burada bir ucu var arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Bunu buradan çıkarıyoruz. Bakın. Burada metal bir tutamaç var. Buraya tutması için. Şurada bir düğüm var. Bu düğümü açıp arkadaşlar şöyle bir pense yardımıyla burada bir düğüm var. Düğümü açtım. Arkadaşlar düğümümüzü çözdük. Yay mekanizması kurulduğu için halatımızı içine çekti. Şu anda buradan arkadaşlar bakın alttaki tutamaçtan halatımızı komple söktük arkadaşlar. Bakın bu şekilde bu şekilde bir halatımız var. Dönme yaptı, eskime yaptı. Halat tam çalışmıyor arkadaşlar. Bunu değiştirecekler. Değiştireceğiz. Arkadaşlar size şöyle bir tüyo vereyim. Bu halatla Fiskars'ta kullandığımız halat aynı halat. Yani o halattan da kullanırız arkadaşlar. Şimdi ben yeni halatı boyunu ölçeceğim. Buna göre değişim yapacağım. Arkadaşlar halatı söktüm. Alttaki tutamacımız boşa çıktı. Bakın bu şekilde. Şimdi kafa mekanizmasını açacağım. Arkadaşlar bakın. Burada yıldız alem vidalar var. Ee, elimdeki kontrol alemi bunu açmaya müsait. Bakın arkadaşlar vidalar üst şekilde açıyoruz. Mekanizmayı dağıtmamak için. Bunun içinde bir yay zembere var arkadaşlar. Vidalar yukarı bakarken açıyoruz bunu. Açtıktan sonra yavaşça ters çevirip arkadaşlar kapağı açacağız. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde. İçinde birkaç tane yuvarlak silindir var. Onları bakın arkadaşlar bu şekilde.
Görüldüğü gibi arkadaşlar mekanizma bu şekilde. Şurada bir tane saplaması var. Burada bir yaylı zemberek var arkadaşlar. Bakın mekanizma var. Biz buna dokunmuyoruz. Bu buraya kadar geliyor. Bakın arkadaşlar şimdi şu tutamacımız buradan açıldı. Bu makasımız birinci açılma yeri burası. İkinci açılma yerimiz burası arkadaşlar. Biraz sertçe açmak gerekiyor. Bakın bu şekilde. Şu kapağımız. Bakın bu çelik halatın bağlı olduğu mekanizma. Görüldüğü gibi bakın arkadaşlar. Buraya da gres çalacağız. Gresye koyacağız. Bakın bu halatımız oradan geliyor. Buradan şey dolanıyor ve geçiyor arkadaşlar. Bakın buradaki çelik halatın tutamaç ucu burası arkadaşlar. Bunlar bazen bakım yapmak gerekiyor. Şimdi yeni halatımızı arkadaşlar buradan göndereceğim aşağıdan. Burada arkadaşlar önemli bir konu, eski çıkardığımız halattan yeni takacağımız halatı ilk önce takarken bir yarım metre kadar uzun koymak gerekiyor ki yay mekanizması içinde biraz sonra göreceksiniz fazla olması gerekiyor. Fazla koyup daha sonra kesiyoruz. Bakın arkadaşlar, şu alt tutamaç alt tutamacı sonra bağlayacağım. Beklesin. Şurada bir deliği arkadaşlar. Bakın. Alt kısım. Buradan yeni halatımızı gönderiyorum arkadaşlar. Hiç çevirmeden şerit halatımız olduğu gibi aşağı doğru gidiyor. Bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, halatımızın bir ucunu buradan gönderdik. Şimdi diğer ucumuzu şu üstteki tutamacı taktık arkadaşlar. Bakın. Alt tutamaç. Buradan geçirdik. Şimdi bir tane küçük tornavida yardımıyla bunu alacağım. Bu şekilde. Bir saniye. Buradan geçirdik. Alt tutamaçtan arkadaşlar. Alta bir tane düğüm atıyoruz. Sağlam bir düğüm atıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Daha sonra tutamacımızı çektik. Fazlasını arkadaşlar bakın bu şekilde yapıp yuvasına oturttuk arkadaşlar. Bu şimdi burada dursun. Biz alttaki halatımıza da dönelim. Arkadaşlar bakın. Halatımız bu şekildeydi. Orayı taktık. Şu şeridin şekli bozulmadan şu uçtaki boruya takacağız arkadaşlar. Bakın. Bundan geçireceğiz. Bu boş bir boru.
Bakın arkadaşlar, şu şeridimizin düzlüğünü bozmadan bu şekilde halatımızın zaten geçtiği yer belli arkadaşlar. Bakın. Bu boruların birbirine geçme yerleri belli. Farklı bir şey yok. Şimdilik üçgen şeklinde alt düz yerden halat çıkışı olacak arkadaşlar. Şimdilik buradan bunu bırakıp üstteki mekanizmayla bağlantı yerine geçelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde bu aşağıdan gelen e, halat altta kalacak şekilde halatımızın ucunu buradaki buradaki yuvarlak mekanizmamıza geçip arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bakın, bakın şu dönme yaptı. Bu dönme yapmaları düzeltmemiz lazım. Daha sonra sıkıntı yapar. Halatımız çekmeye başlar arkadaşlar. Bakın. Buradan geçirdik. Bunu, halatımızı tekrar borunun içinden arkadaşlar geri gönderiyoruz. Bu şekilde. Buradan çıktı. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde şu dönmeleri engelleyip düzgün bir şekilde buradan gönderdik halatımızı. Şimdi düz yeri şuraya gelecek şekilde arkadaşlar. Bakın. Buradan hafif tutturup görüldüğü gibi arkadaşlar. Şimdi şuradan bakın. Buradan geri gönderiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bu hiçbir şekilde dönmemeli. Dönme yaptığı zaman halatımız takılır. Bunu da buradan geçtik arkadaşlar. Şimdi buradan geldik. Aynı şekilde şeridimizin yönünü bozmadan düz bir şekilde arkadaşlar. Bakın. Tutamacın bir tane yatağı vardı arkadaşlar. Şu plastik metale koyduğumuz bir tane yatağı vardı şurada. Gardena yazısının tam altında arkadaşlar. Bu hareket ediyor. Bakın şuradan şöyle gönderiyoruz. Bunu buradan gönderdik arkadaşlar. Bakın. Bakın. Buradaki dönmelere dikkat edin. Dönmeyecek hiçbir şekilde. Şekilde dönmeme yapmaması lazım. Şöyle. Dönerse tekrar göndereceğiz. Buradan çıktı arkadaşlar. Bakın. Şimdi buradan şu metal parçamızı yerine takıp arkadaşlar bakın şu şekilde şurada bunun bir yatağı var arkadaşlar. Bakın. Şurada bunun bir tane yatağı var. Orayı yerleştireceğiz.
Şöyle. O kendi zaten halat çektikçe daha sonra gidecek. Biraz plastik parçamızı şu şekilde yerine koyuyorduk. Bakın yatağına yerleştirdik. Şimdi aşağıdan itibaren mekanizmayı toplayarak geleceğiz arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu iki çelik halatla çelik halatla normal bez şerit halatımızın birleştiği aparatımızın belli bir şekli var arkadaşlar. Buraya tam uyumlu. Onu bozmadan bakın bu şekilde yerine takıyoruz. Daha sonra bu zaten yeri hazır. Bu sonuna kadar oturacak arkadaşlar. Oturdu. Mekanizmamız bu şekilde. Bunu sonra toplayacağım. Şimdilik halatımızın fazlasını buradan çekip arkadaşlar. Çektikçe oradan gelme yapıyor. Bu şekilde yerine geçti. Bu şekilde arkadaşlar. Halatımız şu anda gergin değil arkadaşlar. Bunun ayarını biraz sonra düğüm atıp kapatacağım. Şuradan yarım metre fazla koymuştum. O zaman yerine koyacağım. Arkadaşlar şimdilik makasımızın kafa kısmının toplama işlemi yapacağım arkadaşlar. Şu anda bakın şu alt tutamaçtı, alt kapaktı, şu üst kapakta şurada bir tane pimimiz var arkadaşlar. Şurada bir tane yayımız var bizim. Bu yayımız neyi sağlıyor? Bu kafayı çevirirken sert olmasını, düşmesini engelliyor arkadaşlar. Daha sonra şu içeride içeride bir silindirimiz var. Bakın arkadaşlar tekerleğimiz var. Dışarıda bir tane tekerleğimiz var. Bunların hepsini kontrol ederek düzenli bir şekilde kapağımızı kapatıyoruz. Ayrıca şurada bir tane bu yayımızın kapağı var arkadaşlar. Onu da yerine yerleştirip şöyle kapatırken ona göre kapatacağız. Bakın arkadaşlar. Hepsi yerine oturması lazım, yoksa hiçbir şekilde bu makas kapanmaz. Bakalım tutamacımız da kapalı. Burası da kapalı. Tamam. altı tane e, kaç tane? altı tane vidamız var. Onları sıkacağız yerlerine.
Burada bir keselim. Arkadaşlar şimdi halatımızı buradan geçirdik. Bakın buradan geçirdik, düğümünü atacağız arkadaşlar. Şu halatımız uzundu. Onu ayarını yapacağız. Bakın arkadaşlar. Şu makasımızın açılmasına göre ayarlayacağız bunu. Baktık makasımız tam açılmadı arkadaşlar. İçindeki tutamacı biraz daha yukarıdan çekeceğiz arkadaşlar. Bakın. Onun bir ayarı var. Bakın şimdiki. Şu şekilde. Bakın. Şunu az daha yukarı aldığımız zaman makasımız tam açık pozisyondayken ayarlayacağız bunu. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın. Buraya düğümünü attık. Düğümünü attık. Şu tutamacı içine düzlüğünü bozmayacak şekilde aynı şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Makasımızın ağzı açıldı. Bakın. Bu şekilde. Alttan da alt mekanizmasına da bakalım arkadaşlar. Şu şekilde. Alttan çalışan mekanizmalara da bakalım. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Halatımızın fazlasını arkadaşlar duruma göre kesiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun eğer şey ayar yapmak gerekirse, ağzının açıklık ayar yapmak gerekiyorsa biraz daha kısabiliriz. Duruma göre. Onu ayarını yaparız arkadaşlar. Gardena Starcut yüz altmış halat değiştirme videosunu yaptık arkadaşlar. Hoşça kalın. Cevizle kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Halatımızın ucunda arkadaşlar söylemeyi unuttum. <laughs> Tekrar geri dönüş yaptık. Biraz pay bırakıyoruz ki daha sonra halat değişiminde kolaylık olsun arkadaşlar. İçten çekmekle uğraşmayalım diye. Pay bıraktık arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Makasımızın toplaması bitti arkadaşlar. Şu şekilde. Alt mekanizma. Yeni halat. Üst mekanizma. Bu şekilde arkadaşlar. Hoşça kalın. Cevizle kalın.